Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketlerin devam ettiği, özellikle son sürece baktığımızda rekor seviyelerin geldiği bir süreç yaşıyoruz. Ee, özellikle bu alanda ciddi kapanışlar gelirse e, yukarı yönlü hedeflerimizin daha da genişleyeceği bir noktaya ulaşmış olacağız. İsterseniz küresel piyasaya başlamadan önce hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Evet, en başta konuştuğumuz gibi Bitcoin tarafında rekor seviyelere doğru yükselişler var. Şöyle bir baktığımızda gelmiş olduğumuz en yüksek seviyenin otuz bir bin dört yüz bandı olduğunu söyleyebiliriz. Daha önceki rekor noktamız neresiydi? otuz bir bin bandıydı. Buranda üzerine bir hareketlilik geldi ve bundan sonraki süreçte açıkçası bu otuz iki bin bandının da kırılmasıyla birlikte kırk bin bandına doğru bir hareketlenme beklentisi içerisinde devam ediyoruz. Burada unutmamak lazım ki hacimler hala düşük. Burada özellikle hacimli kırılım görmek tabii ki hoşumuza giderdi. Açık net söylüyorum, burada hacimli bir kapanış görmüş olsaydım burada artık kaçınılmaz bir kırk bir bandı olduğunu söylemek mümkündü. Ama dediğim gibi kırılım hacimsiz olsa da piyasaların, trendlerin temel tarafta aslında bu hareketi desteklemesinden kaynaklı bu alanda yine otuz iki bin üzerinde kalacak Bitcoin fiyatının kırk binlere kadar devam etmesi beklenebilir. Ve daha öncesinde de konuştuğumuz gibi Bitcoin altı ay içerisinde otuz bin bandının üzerinde görmesini beklemiyoruz dedik. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar dediğim gibi kırk bin bandını buraya eşik olarak belirleyebiliriz. Ve şunu söylüyorum, Aralık ayına kadar da ben bundan sonraki süreçte kırk sekiz binin altında seyretmesini bekleyeceğim. Yani rekor bir seviye beklentim aslında Aralık ayı itibariyle başlamış olacak. Ee, Bitcoin'de boğa sezonu gümbür gümbür devam ediyor. Hala yeni dip beklentisi içerisinde olanları anlamak gerçekten güç olduğunu düşünüyorum ben. Ee, en baştan beri burada on yedi bin bandı kırıldığından beri ben artık yeni bir dip seviyesi beklemediğimi söylüyorum. Hala da aynı görüşe sahibim. Bitcoin buradan yirmi bin dolara düşse de yine aynı görüşe sahip olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun, yeni dip beklentisi içerisinde hala değilim. Bundan sonra da olmayacağım. Ve özellikle söylüyorum, hafta kapanışı yirmi beş bin altında gelmediği sürece dediğim gibi benim için hiçbir problem yok. Bu şekilde devamlılığı bekliyorum. Ve yine eğer bu hafta kapanışını bu alanda yaparsak şurayı çok net takip etmek gerekecek. Burada gerçekten güzel bir dip oluşumu oluştu bizler için. yirmi beş bin sekiz yüz elli. Buranın altında hafta kapanışı gelmediği sürece de hiçbir panik olma, hiçbir şekilde panik olmamamız gereken bir tablo mevcut olacak. Ve şunu da ekleyelim, bak haftalık tabloya bakıyorken bundan sonraki süreçte arkadaşlar açıkçası eğer otuz iki bin üzerinde bir kalıcılık görebilirsek Bitcoin tarafında yirmi beş bin bandının görülmesi de o kadar güçleşmiş olacak. Bundan sonraki süreçte bu hat aslında bizim için destek seviyesi haline gelmiş olacak. Neresi orası? yirmi sekiz otuz iki bandı destek konumuna gelmiş olacak. Hem de kuvvetli bir destek olmasından kaynaklı şu yirmi beş bin bandına olabilecek hareketlerin önüne geçecek bundan sonraki süreçte. Tabi dediğim gibi öncelikle bu alan üzerinde bir günlük kapanış, e, otur, bir günlük kapanış görmemiz gerekiyor diyebilirim.
Evet, şöyle bir günlük tabloya baktığımızda da e, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Geç, dün aslında burada bir kırmızı mum attık ve e, şu anda hala e, yükseliş hareketine devam ettiğini söyleyebiliriz bu kırmızı mumdan sonra. Önümüzdeki süreçte dediğim gibi bir yeşillenmenin devamını bekleyeceğiz. Henüz bir dip seviyesi oluşturmadık. Özellikle baktığımız zaman yirmi beş binde en son dip seviyesini oluşturduk. Ee, önümüzdeki süreçte şöyle bir hareketlilik bekleyebiliriz belki bu alan içerisinde. Eğer bu hareketlilik gelmezse şu kırılımdan sonra bence şu tarz bir hareketlilik gelecektir. Yani bu alanda, şu alan içerisinde bir dip oluşumu beklememiz mümkün duruyor. Ee, uzun zamandır zaten bir dip oluşturmadan devam ediyoruz. Şöyle bir dört saatlik tabloyla kısa vadede değinelim. Ondan sonra küresel piyasada neler oluyor bunlara bakalım. Altcoin'lerde hareketlilik gelir mi bunlara değinelim. Ee, zaten e, yapabilirsem, müsait olursam yarın da mutlaka bir canlı yayın yapacağım. Bu canlı yayında da altcoin'lere değiniriz. Evet, şu anda dört saatlik tabloya baktığımda aslında şurada kale gibi bir seviye oluşturduğumuzu söylememiz mümkün. Neresi? yirmi dokuz bin yedi yüz yetmiş yedi. Buranın altında bir dört saatlik kapanış gelmediği sürece şu anda bu hat gerçekten önemli bir destek görevi görüyor gibi duruyor. Bundan sonraki süreçte şunu yapmamız lazım. Bizim bu alanın altında bir dört saatlik kapanış yapmamız lazım. Bu kapanış gelirse bir düzeltme hareketliliği nereye kadar gider dersek yirmi yedi bin iki yüz ellilere kadar gidebiliriz. Maksimum daha aşağısına gitmesini bekleyemeyiz ki bu da zaten e, maksimum anormal beklenti olur bizler için ki arada destek hattımız yirmi sekiz bin sekiz yüz var. Aslında genel anlamda baktığımızda şu hattın altına bir hareketlilik şu anda kısa vadede beklemek çok mantıklı değil. yirmi dokuz bin yedi yüz yetmiş yedi e, burayı bir destek görevi olarak düşünebilirsiniz. Evet, saatlikte de durum çok farklı değil. Saatlikte de benzer seviyeyi korumamız gerekiyor. Onun dışında ekstrem bir problem görünmüyor. Aslında tablo üzerinde gelelim. Dominans tarafında, dominans tarafında da yükseliş devam ediyor. Burada özellikle kırılımdan sonra hedefimiz olan elli iki seksen altı bandına kısa bir süre kaldı. Ee, bu hareketlilikte tamamlandıktan sonra belki e, dominans tarafında bir düşüş eğilimi içerisinde e, bir dominans tarafında bir düşüş eğilimi içerisine girebiliriz. Bu da nasıl gerçekleşir? Bitcoin buradan otuz dört bin bantlarına yürürse bu dominansı elli üç bandına taşıyacaktır diye düşünüyorum. Ve böylelikle e, Bitcoin tarafında da artık otuz dört bin bantları geldiğine göre bu alanda bir düzeltme ile birlikte şu dip oluşumunu gerçekleştirebilir. Bu dip oluşumunu gerçekleştirirken Bitcoin bu alanda oluşturacağı yatay hareketlilikle birlikte dominans tarafında da bir gevşeme hareketliliği görmemiz mümkün. Bu gevşeme hareketlerinde de özellikle şöyle bir baktığımda tabloya kırk dokuzlu bantlara kadar bir geri çekilme gelebilir ki bu da altcoin'lere en azından bir can suyu olacaktır.
Evet. Dominansta durumlar böyle. Dow Jones tarafında şöyle bir tabloya bakalım isterseniz. Günlük anlamda e, bu alanda bir alçalan dip oluşturmuşuz. Burası aslında e, pardon D A X'a bakıyormuşum. Dow Jones'a bakalım. Hemen. Diyorum puan niye on beş binde kaldı? Böyle bir şaşkın şaşkın bakıyorum. Evet. Şimdi bu alanda bizim kırmamamız gereken bir seviye vardı. otuz üç bin, e, hatta otuz dört bin bandı diyebiliriz. Burada alçalan dip yapacağımız seviye burası. Buranın altında bir hareketlilik seyrediyoruz şu anda. E, burada yine bizim takip etmemiz gereken bir alan neresi olur? otuz üç bin beş yüz olur. Burayı korumamız lazım destek seviyesi olarak. Açıkçası ben hala bu hareketin tamamlandığını düşünmüyorum. Yani bu alanda geri çekilme gelse de ilk noktadan özellikle otuz üç bin beş yüz bak burada makul destek e, görevini görüyor. Bu alandan bir geri dönüşün yaşanmasını bekliyorum. E, Dow Jones tarafında. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde düşüş trendi korunurken şu anda bu alandan da geri çekilme gelmesi gerekiyor. Direnci zorluyoruz. Burada özellikle e, yüz iki ellinin altında e, seyredilecek hareket yüz bir bandını getirecektir ki bu da aslında Bitcoin tarafında istediğimiz hareketliliği sağlayacaktır. Hatta Dow Jones tarafında da bu hareketliliğin devamını sağlayacaktır. Yani bizim şu anda ana takip etmemiz gereken seviye neresi olacak? Özellikle dolar endeksinde yüz iki nokta beş bandı arkadaşlar. Buranın üzerinde bir kapanış görmezsek tadından yenmez. Tabi haftalık tabloya Haftalık tabloya baktığımızda hiçbir sıkıntı görmüyoruz. Bu alanda aslında hala düşüş trendi devam ediyor ve şöyle bir senaryo çizmiştik daha öncesinde. Bu senaryoya sadık bir e, sadık şekilde ilerlediğini söylememiz mümkün dolar endeksinin. Evet, Ethereum tarafında da iki bin bandını tekrardan zorluyoruz bu alanda. Daha öncesinde belirttiğim gibi şu hattın üstüne bir hareketlik beklemeyeceğim. Ben bu hattın üzerinde kalmasını beklemeyeceğim. Yani Bitcoin kırk bin dolara gittiğinde belki Ethereum burada iki bin iki yüz ellilerin üzerine belki iğneler görebiliriz. Lakin burası sadece iğne olarak kalır diye düşünüyorum. Kapanışların özellikle bu iki bin iki yüz ellinin altında gelmesini, iki bin yüz ellinin altında gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık e, yorulmuşum. Sabahtan beri havuzdaydım, çıkmadım, yeni çıktım işte, eve çıktım, videoyu çektim. E, kusura bakmayın, bayağı bir yormuş esnemeden kaynaklı. Euro dolar paritesine bakalım. İsterseniz Euro dolar paritesinde de bu alanda e, şöyle bir tabloya baktığımızda herhangi bir sıkıntı görünmüyor zaten haftalıkta. Hedefimizde bir yirmi bandı var ve bu bir yirmi bandına kadar e, bu hareketliğin devamını bekliyoruz ki bu da aslında dolar endeksindeki geri çekilmeyle birlikte olacak. Yani aslında taşlar şu anda takır takır yerine oturmuş şekilde devam ediyor. Bitcoin tarafında da yirmi beş bin bandı geldi. Benim arkadaşlar zaten içimde rahatlama geldi. Dediğim gibi bu alana olacak retest hareketi tamamlandığı anda benim içimde bir rahatlama olacaktı ki bu hareketten sonra zaten biz ne yaptık? Yukarı yönlü hareketimizi başlatmış olduk.
Tabii gönül isterdi ki şu alandaki hacmi burada da görmek mümkün olsun. Lakin bu hacmi göremedik. Tek üzüldüğüm nokta bu. Hacimli hareketlilik görseydik yirmi beş binden itibaren böyle çok daha gümbür gümbür bir yayın yapıyor olurdum sizlere, emin olabilirsiniz. Böyle long pozisyonları falan mükemmel şekilde bir hareket, bir değerlendirme yapılabilirdi. E, altın tarafında risk devam ediyor. Aslında bu alanda yine şöyle bir baktığımızda bin dokuz yüz kırk bandı direnç haline gelmiş durumda. E, bu alanda bir tehlike var. Net şekilde söylemek gerekirse bu tehlikenin gideceği yerde değişmedi bizim için bin dokuz yüz yetmiş arkadaşlar. Buranın üzerinde bir kapanış görmediğimiz sürece altın tarafında küçük bir problem var. bin sekiz yüzlere kadar götürebilecek bizi. Ee, tabi burada trendin nereden döneceğini kestirmesi güç. Ee, bundan kaynaklı dediğim gibi altın tarafında böyle hiç destek görevi görmeyecek bir noktadan dahi dönüş sağlarsa e, şaşırmamak lazım. Dediğim gibi altın tarafında böyle e, artık piyasayla birlikte yukarı yönlü sert dönüş hareketleri bekleyebiliriz. Şöyle yeşil büyük bir mum dahi görme potansiyelimiz olduğunu düşünüyorum ben. Doğalgaz tarafında bir sıkıntı problem görünmüyor. Yukarı yönlü hareketliliğini koruyor. Burada özellikle geri çekilmelerde iki kırk altı bandını takip edebiliriz. Buranın altında kalmazsak e, tablo çok daha pozitif şekilde ilerleyecektir. Onun dışında şöyle gümüş tarafına baktığımızda altında benzer hareketliliğini gösteriyor. Altcoin dominansında sıkıntılar devam ediyor. Şu anda altcoin'ler için e, pozitif bir şey söylemek çok güç duruyor. Net şekilde bunu söyleyebilirim. Onun dışında yine bu alanda baktığımızda da e, altcoin market cap'te de yine ciddi anlamda bir pozitiflik olmadığını söyleyebiliriz. Burada özellikle beş yüz seksen bantların üzeri gelirse şu anda birazcık daha pozitiflere dönüyoruz. O zaman hatta Bitcoin dominansında da yavaş yavaş geri çekilmeyi de görürüz diye düşünüyorum. Böylelikle de altcoin'lerde bir rahatlama süreci başlayacaktır. Bu arada altcoin sepetimizi soranlar olmuş arkadaşlar. Şu anda yüzde yüz Bitcoin desek de biz on yedi binden yirmi üç bine kadar olan hareketlilikle ettiğimiz karı, yani oradaki aldığımız yüzde otuz beş, otuz beşlik karı yok sayıp e, biz oradaki parayla altcoin almıştık. Onu paylaşacağım tekrardan sizlerle. Bazı arkadaşlarımız sordu bunu. Ee, sizinle paylaşmış olayım. U S D T dominansında kırılım var. Artık altı elli bandını takip edebiliriz diye geçen gün konuşmuştuk. Ekstra değinmeye gerek yok. Dolar T L tarafında özellikle e, burada e, Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra e, bir yükseliş hareketliliği başladı. Bunun da temel sebebi şu. E, beklenti daha yüksekti arkadaşlar, piyasalardaki beklenti. Özellikle e, faizlerin yüzde otuzlu kırklara dahi yüksel çıkabileceğini, bir anda böyle bin bin beş yüz baz puanlık bir artış gelebileceğini konuşuyordu herkes. Aslında bu fiyatlandı. Bundan kaynaklı Merkez Bankası altı yüz elli baz puanlık bir artış yapınca e, tabii ki burada e, insanlar Birazcık daha kuru salınacağını, salınacağını düşünerek e, bu alanda yukarı yönlü kurun devam etmesini sağlar. Aslında Merkez Bankası bu alanda kuru serbest bıraktı diyebiliriz. Yani bundan sonraki süreçte aslında şu hareketliliğin gelmesini bekliyorduk. Merkez Bankası'nın böyle yüklü bir faiz artırımıyla birlikte. Lakin e, böyle şahin açıklamalar da duymadık. Bundan kaynaklı tam tersi yönde bir hareketlilik geldi. Bundan sonraki süreçte bu üst bantlar daha da zorlanacaktır. Daha da yukarı devam edecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki faiz artırımında da açıkçası bu nabzı yavaşça düşüreceklerdir diye düşünüyorum ben ama sert bir düşürme iş operasyonu yapılmayacak gibi duruyor şu anda Merkez Bankası tarafından. Yani önümüzdeki faiz kararına kadar buradaki fiyat hareketliliklerinin dolar T L paritesinin yukarı yönlü devam etmesi beklenebilir. Petrol tarafı alım fırsatı verdikçe veriyor arkadaşlar. Burada özellikle altmış beş bandı dediğim gibi e, uzun vade değerlendirmelerde kaçmayacak bir destek noktası diyebilirim. E, biz de tabii ki kurdaki yükselişle birlikte e, bu alanda yukarı yönlü tekrardan başını kaldırdı. E, önümüzdeki süreçte tabii ki buradaki karlılığın devamı beklense de e, bu alanda dediğim gibi kurdaki baskılanma arttığı anda e, BIST'teki yatırımcı ters köşe olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi e, haber akışları burada gerçekten önemli demem mümkün. Zaten hedef konumumuzda da şöyle bir baktığımızda da e, uzun vade içerisinde aslında e, yedi bin beş yüzlü bantları hedefleyebileceğimizi konuşmuştuk. Evet, gelelim sepet tarafına. Sepette neler vardı bunları hatırlayalım. Tekrardan Sand, A G X, Flow, A P, Mask, e, Refox, Link, Avax, Doge, e, S T M X, Ocean, T V, e, T V T, F E T, Dego, A V, Raka, D K A, Ava, SafePal, Rose, Atlas, Kek, X R P, N M R, Axelar, A X L diye kısaltması, Tron, e, Race, Ghost ve Bitcoin. Aşağıda bir şey de var. Kas tabi de. E, bunlar şu an bizim sepetimizde olan projeler. E, en azından benim toplamış olduğum altcoin'ler önümüzdeki süreçte buradaki çeşitlilik artacaktır. Ee, dediğim gibi özellikle bazıları burada daha fazla şekilde elimde bulunuyor. Bunlardan hangileri var mesela? F E T daha fazla var. Sand daha fazla var. A G X daha fazla var. Şöyle bir bakıyorum başka. Trust Wallet daha fazla var. Diğerlerine nazaran. Ava da sanırım biraz daha fazla var diye biliyorum. Ripple var yine biraz elimde. Bakayım daha fazla olan bunlar. Aynen. Ama dediğim gibi burası sadece o en başta yaptığım sepet. Onun dışında eklemeler yaparak veya bu alanda farklı projeleri bu sepete ekleyerek ilerliyorum her düşüş hareketinde. Yani hem ortalamalarımı geriye çekmiş oluyorum hem de yeni almak istediğim proje varsa buraya düşük seviyeden eklemiş oluyorum.
E, sizler de aynı stratejiyi izleyebilirsiniz ama genel paranın çoğunluğu nerede? Şu anda Bitcoin'de yüzde ellilik Bitcoin'imiz var. yüzde onluk ayrı bir sepetimiz var. Artı elimizde şu anda hesaba katmadığımız bu pro-, bu kadar proje var. E, burada zaten aslında hesaba kattığımız zaman portföyümüzün yüzde yirmi beşini oluşturuyor diyebiliriz. Geri kalan kısım nakitte kaldık, öyle duruyor arkadaşlar. Bir alım fırsatı oluşturmadı. Artık orayla dediğim gibi küçük küçük, e, long denemeleri gerçekleştiriyorum ben. E, böylelikle aradaki açığı kapatmaya çalışıyorum. Siz dediğim gibi, e, isterseniz verdiğim destek seviyelerinden alım yapar beklersiniz ve şunu da söyleyeyim yine Bitcoin tarafında özellikle uzun vade alım yapacak arkadaşlar bu alanda alalım mı almayalım mı? Bunun soru işaretini de çok soruyorlar. Arkadaşlar daha öncesinde şurayı elli defa söyledim. Bakın yirmi beş binden alan adam ben dipten aldım diyecek. Net. Ve yirmi beş bine kadar elinizde bir şey yoksa mutlaka almalısınız. Yani bunlar aslında çoğu kez tekrar ettiğim şeyler ama yirmi beş bin bandından geri dönmüşüz, otuz bine gelmişiz. Hocam benim elimde hiçbir şey yok, ne alayım? Ya açıkçası arkadaşlar bu çok makul bir e, durum değil. Net. Bak en son şurayı konuştuk biz. Dur saatliğe geçerse tablo. Ha, şu alanda konuştuk tekrardan, hani bir düzeltme hareketinde nereden alırız diye. E, yirmi sekiz bin sekiz yüz bandı gelirse diye konuştuk. E, mesela şu alanda mıydı? Bakayım bir tekrardan şöyle bir dört saatlikte daha iyi göreceğim herhalde. Hı. Aynen. Bu alanda e, alım fırsatı verimli. yirmi sekiz bin sekiz yüzlere gelirse bir e, fırsat olarak değerlendirdik. yirmi dokuz bin beş yüzlere kadar döndü ve oradan geri yukarı kaldırdı başını. Yani bu alanda açıkçası elinizde bir şey varsa bunları korumanız çok daha mantıklı olacaktır. Net şekilde söylüyorum. Şu anda hiçbir şey yoksa elinde. Bir, izleyebilirsin. Haftalık kapanışla birlikte otuz iki bin üzerindeki kapanışlarla birlikte otuz iki hatta otuz hatta artık alım için güzel bir lokasyon haline gelir. İkincisi, şu an almak istiyorsan da mesela yirmi sekiz bin sekiz yüz bandı özellikle hala benim bu alanda değerlendirme yapılabilecek dediğim bölge. Ha, şu da bir seçenek. Hocam ben çok sıkıldım. Hani nakitte kaldım yine. Hani cesaret edemedim. Buradan alınır mı? Uzun vade tutmak istiyorum. Arkadaşlar alabilirsiniz. Buradan alan arkadaşlar çok rahatlıkla parasını bu fiyattan beşe katlayacaktır önümüzdeki bir buçuk yıl içerisinde. E şimdi e, bu da hani şöyle düşün, dolar bazında katlayacaksın bunu. Hani ya hocam dolar da yükseliyor o kadar değil. Yani sen T L bazında çok daha fazla katlamış olabilirsin. Yarın T L yüz lira olursa mesela e, burada yirmi beş liradan T L dört kat yaptığına göre sen Türk lirası bazında e, paranı yirmiye katlamış olacaksın. bir bir buçuk yılda. Mevzu o. Yani biz arkadaşlar şu net şekilde şey yapın. Bizim stabil paramız, bizim kullandığımız para artık Türk lirası değil. Bakın bu piyasadaysan sen dolar kullanıyorsun. Sen dolarla kazanıyorsun. Sen dolarla harcama yapıyorsun. Sen her şeyi dolarla düşüneceksin. Mevzu bu.
Evet, onun dışında çok da ekleyebileceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. E, Quantfury'nin açıklama kısmında linki var. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olarak arkadaşlar doğalgaz gibi emtia ürünlerine buradan erişebiliyorsunuz. Hem spot cüzdanı var. Orada birkaç kripto parayı burada tutabilirsiniz. Ee, özellikle Bitcoin'lerin benim de bir kısmı Quantfury üzerinde duruyor. Ee, yine yine e, doğalgazdır, emtiadır veya Amerika'dan hisse senedi almak istiyorsanız onları yine Quantfury üzerinden işlem ücreti, komisyon ücreti, fonlama ücreti olmadan alabiliyorsunuz. Bu avantaj da şu. Şimdi ben buradan doğalgazla işlem açıyorum mesela. Ee, al diyorum. Mesela normalde bin dolarlık alacağım. Ama doğalgaz diyorum ki ya risk alınabilecek bir ürün. Yani doğalgaz yarın e, bir dolara düşmeyecek. O zaman ben diyorum ki bir yetmiş kaldıraç veya iki kaldıraç kullansam ben risk almamış oluyorum aslında. Çünkü zaten bu ürün bu fiyatlara düşmeyecek. E, hal durum böyle olunca herkes bir kazanırken biz iki kazanmış oluyoruz Doğa, e, Quantfury sayesinde. Bu yüzden açıklama kısmındaki linkten kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Kriptoloji davet kodunu kullanırsanız da dediğim gibi iki yüz elli dolara kadar da bir ödül alabiliyorsunuz. Aynı zamanda bana destek olmuş oluyorsunuz. Ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.